Burada muayeneden kastımızı birazcık detaylandıralım. Şimdi muayene bu standarda göre üç tane farklı dereceye ayrılıyor. Muayene dereceleri olarak. Birincisi gözle muayene. İkincisi yakın muayene. Üçüncüsü detaylı muayene. Şimdi tek tek bunlara bakalım. Gözle muayenede amacımız herhangi bir alet ya da araç kullanmadan, zaten dikkat etseniz adı üstünde gözle muayene. Herhangi bir araç kullanmadan işte ekipmanın üstündeki civatanın eksikliği, kabloda belli bir hasarın olup olmadığı, kablonun erken bükülüp bükülmediği, kablo etrafında bir çelik borulu muhafaza varsa bu kondüit sistem diyoruz bunlara. Bu tür muhafazaların doğru tasarlanıp montajlanıp yapılıp yapılmadığı gibi eksiklikleri çıplak gözle saptamaya yarayan muayene türü aslında. E doğal olarak bu muayenede ekipmanın enerjisinin kesilmesine gerek olmuyor. Yani biz ekipmanın enerjisi üzerindeyken, yani proses çalışırken, üretim devam ederken bu muayeneyi yapabiliyoruz. Zaten önemli avantajlarından biri bu. Ama neye bakıyoruz? Görsel olarak aslında bütünlüğe bakıyoruz. Montaj hataları burada genellikle ortaya çıkmaya başlıyor. Ee, ikinci muayene yakın muayene. Yakın muayene aslında az önceki gözle muayenenin biraz daha detaylısı. Bir tık daha detaylısı, biraz daha fazla soru içeren. Burada tabii ekipmanı artık adı da üstünde yine yakın muayene olduğu için bir merdivenle yükseğe çıkıp bir aydınlatmanın yanına çıkıp daha yakından bakma ihtiyacı doğmaya başlıyor. Ufak tefek elle, elle dokunmalar da başlıyor aslında. Kablo glentleri sıkılı mı gibi. Ee, bunun gibi şeyler de oluyor. Yakın muayenede de aynı gözle muayene gibi ekipmanın muhafazasını açmıyoruz. Enerjisini kesmiyoruz. Yani üretim bir yandan devam edebiliyor. Bu da yine önemli avantajlardan biri. Ama tabii bir ekipmanın içini açmadan, bir box'ın içini açmadan, içerideki elektrik tesisatının doğru tasarlanıp tasarlanmadığı, içerideki kablolamanın standartlara uygun yapılıp yapılmadığı gibi şeyleri görmek pek mümkün değil. Bunlar için de bir detaylı muayene tanımlanmış. Bu da artık ekipmanın tüm sorulara bakarak hem içten hem dıştan her türlü konusunun değerlendirildiği bir muayene. Artık burada ekipmanın enerjisini kesmemiz gerekiyor. Yani muhtemelen üretim duruyor. Ekipmanın enerjisi kesiliyor. Burada bir LOTO uygulanıyor. Elektriksel izolasyon uygulanıyor. Peşinden elektriksel ekipmanın muhafazası sökülüyor ve artık biz içinde elektronik, elektrik devreleriyle beraberiz. Burada terminaller doğru seçilmiş mi, doğru tip bağlanmış mı, kablo aralıkları belli mi, kablolar arası mesafe standartlara uygun mu gibi pek çok kontrol yapılması gerekiyor. Şimdi bunlar az önce bahsettiklerim degrees of inspection diye geçiyor. Yani muayenenin dereceleri olarak geçiyor.
Bir de muayene türleri var. Şimdi bu dereceleri kullanarak yaptığımız muayene türleri. Birincisi başlangıç muayenesi. Başlangıç muayenesi detaylı muayene gerektiriyor. Az önceki en alt satır. Bu ne demek oluyor yani? Adı üstünde burada yine başlangıç muayenesi. Bu şu demek, yeni bir eks ekipman montajı yapıldı tesiste. Devreye alacağız. İşte o aşamada devreye almadan önce bu muayeneyi yapmamız gerekiyor. Ve bu muayeneyi yaptıktan sonra muayeneye geçiyorsa devreye almamız gerekiyor. Aslında çok kritik bir muayene ve mevcut tesislerde de en büyük eksiklik doğal olarak bu muayenenin olmaması. Ee, bunun için de tabii az önce hatta şöyle birkaç slaytta geriye gitmek isterim. Yönetmeliğe dönersek, bakın yönetmelik iş ekipmanının ilk kurulumu da dahil olmak üzere diyerek aslında başlangıç muayenesini de zorunlu kılıyor. Bir diğer muayene türü periyodik muayene. Gözle veya yakından yapılıyor. Genellikle yakın muayene yapılıyor. Benzer sorular olduğu için, biraz daha detaylı olduğu için. Bu gibi durumlarda bunun periyoduna karar vermek bizim için kritik oluyor. Periyodik muayenenin periyoduna karar verirken belli kriterlerimiz oluyor. Bunlar birincisi çevresel koşullar dediğimiz ekipmanı tahrip edecek bazı koşulların mevcut olup olmadığına bakılıyor. Nedir bunlar? Mesela titreşim, korozyon, e, yoğun toz birikimi, ekipmanın üzerini toz kaplayan prosesler. Bunun gibi sistemlerin olduğu yerlerde veya daha fazlası analiz ettikçe geliyor periyodik muayenede, daha sık muayene etmemizi gerektirebiliyor. Standart bize maksimum üç yılda bir yapabilirsiniz diyor. Yani uzman görüşünden bağımsız en fazla üç yılda bir yapabilirsiniz diyor. Ancak uzman görüşü, işte atıyorum yoğun titreşim sebebiyle kablo glentlerinde gevşemeleri tespit ediyorsa bunu yılda bir, hatta altı ayda bire kadar da indirebiliyor. Numu, tabii bu, özür diliyorum, periyodik muayenelerde bu bahsettiğim maksimum üç yıl ama uzman görüşüyle belirlenen periyodun e, bir diğer şeyi aslında şu. Biz bu bahsettiğim üç yıl ve bir yıl periyodu aslında sabit ekipmanlar için, hareketsiz ekipmanlar için. Biz hareketli ekipmanlarda ise standart bu maksimum süreyi bir yılla sınırlandırıyor. Yani bir yılı aşamaz diyor muayene periyodu. Hatta bu hareketli ekipmanın işte bir Exproof telsizin açılan kapalan bir batarya kutusu kapağı gibi bir yer varsa, yani buna da zaten standartta da örnek olarak pil kapağı diyor. Bir batarya kapağı varsa o zaman altı ayda bir muayene edilmelidir diyor. Ve kullanıcı her kullanmadan önce bir gözle muayene yapmalıdır diyor. Ekipmanda kırık, çatlak vesaire var mı gibi. Üçüncü muayene türü ise numune muayenesi. Bazı durumlarda az önce bahsettiğim çevresel koşullar gibi şeylerde tasarımsal gizli zayıflıkları izlemek amacıyla numune muayeneleri yapabiliyoruz. Burada örneğin motorların yüzde onunda çatlaklar ya da hasarlı contaların tespiti için start-stop kontrolü mesela bir örnek.
Bunu şöyle diyebiliriz. Mesela tesisimizde yüz tane benzer tip motor var. Benzer aynı proses şartlarında çalışıyor. Aynı tip. Bunların yüzde onu, yani sadece on tanesine muayene yapıp eğer bu muayeneyi geçemeyenler varsa bu on tane arasından diğerlerinde de olabileceğini düşünüp bu sefer muayeneyi geçemezse bu numune için on tane baktığımız bütün ekipmanlara bakmak şeklinde devam ediliyor.